Ali Murat Bey, şimdi yine böyle hemen ama hemen ilk çöken, ilk böyle sınıfta kaldığımız mesele GSM operatörleri oldu. Kimse kimseye ulaşamadı. Ama burada iki tane soru var. Niye bu kadar kilitleniyor bu ve yaşadığımız kötü olaylara rağmen, acı ve travmatik hafızalara rağmen neden hala aynı şeyler? Çünkü en son Maraş depreminde de bu konuda çok fazla kamuoyu oluşturulmuştu. İkincisi, neden aramayla ulaşamadığımıza internet üzerinden ulaşabildik? Burada zannediyorum ki farklı mekanizmalar üzerinden mi bir iletişim kodu var?
Evet, şimdi afet iletişiminin de ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz.
Hı hı.
13-14 saniye süren bir dediğim gibi felaketten bahsediyoruz. Allah korusun bu 40-50 saniye sürse herhalde tamamen GSM operatörleri hizmet veremez duruma gelecekti. Ve Allah korusun bir ambulans çağırmak istediğinizde ya da polise ulaşmak istediğinizde çok daha büyük zorluklarla karşı karşıya kalabilecektik. Elbette ki önceden alınması gereken tedbirler var ama afet sonrasında da özellikle kriz iletişimi planlarımızın mutlak surette geliştirilmesi gerekiyor. Burada hem devletimizin kurumlarına hem vatandaşlarımıza ve tabii ki dördüncü kuvvet olan medyaya da çok büyük görev ve sorumluluk düşüyor. Önce ilk sorunuzdan bahsetmek istiyorum. Şimdi deprem gibi büyük afet anlarında herkes aynı anda telefonla yakınlarını aramaya çalışıyor. Dün yaşadık 6.2, yani bizler de yaşadık ya, anneanneme ne oldu, acaba dayımlarda bir sorun mu var deyip telefona sarılmaya başladık ve aklımıza ilk gelen şey sesli arama oluyor. Çünkü neden? Direkt olarak kolayımıza gelen bu olduğu için. İşte normalde binlerce kişinin aynı anda konuşma yaptığı altyapı düşünün, baz istasyonlarını düşünün. Birden milyonlarca arama talebiyle karşı karşıya kalıyor. Şimdi ne oluyor? 1000 kapasiteli olan bir yere 1 milyon kişinin girdiğini düşün. Ne oluyor burada? Telefon çekmemeye başlıyor, arama talebi gelince tıkanmaya başlıyor, sinyal gelmemesine sebebiyet veriyor ve aramalar hiç başlamıyor. Yani aslında çöken bir sistem söz konusu değil. Dolan kapasitesinin aşımını gerçekleştiren bir sistem söz konusu oluyor. Üzülerek söylemek gerekir ki hani demin hocalarım da ifade etti. Ben de kendi alanım üzerinden ifade edeyim. Bu durum yıllardır biliniyor. Her yıl benzer felaketler yaşanıyor ama operatörler hala yeterli önlemi almış değil ki üzüldüğümüz noktalardan biri, kıymetli vatandaşlarımızın da özellikle üzüldüğü noktalardan biri, faturalarımızı ödüyoruz, günü gününe veriyoruz. Bana lazım olacak bir zamanda neden ben bu sisteme ulaşamıyorum diyorlar.
Ben açıkçası bunu haklı olarak görüyorum. Çünkü insanların en çok ihtiyaç duyduğu anlar kriz anlarıdır yakınlarına ulaşabilmesi için. Bu sadece teknolojik bir eksiklik değil efendim. Altını çizerek söylemek istiyorum. Sadece doğal afet demeyin buna. Allah korusun olası bir savaş durumu da söz konusu olabilir ki şu an herkes gördüğünüz üzere 3. Dünya Savaşı'nı da konuşmaya başladı.
Herhangi bir acil durum yani. Bu çatı altına hepsini sıralarız.
Evet. Evet. Dolayısıyla operatörlerin, operatör firmaların, burada yanlış anlamayın, ben ayrım yapmak istemiyorum. A firması B firması demek istemiyorum. Artık bu işi ciddiye alması, acil iletişimi, afet iletişimini garanti altına alacak çözümler geliştirmesi şarttır. Şimdi bu...
Valla ben vatandaş olarak şunu söyleyeyim Ali Murat Bey. Her ay faturamdan taahhüt ettiğim fiyatta 600-700 bin lira fazla bir faturayla karşılaşıyorum elimde.
Buyurun. Evet.
Belgeleri de var. Ben bunu ispatlarım da. Ve birçok arkadaşım, birçok vatandaş da bununla. Yok paket aşımı, yok internet aşımı, yok o, yok bu tarifedeki zamlanma.
Doğru. Doğru.
Ama benim bu para karşılığında acil olarak bu hizmete ihtiyacım olduğu anda ben bu hizmeti alamıyorum. Ben bu hizmeti aramazsam da verdiğim paranın karşılığı nereye gidiyor diye sorarım vatandaş olarak. Bu benim en tabii hakkım.
Çok haklısınız. Birçok vatandaşımızın da ben sosyal medya ortamında sizin hezeyanlarınızı aynısını tekrar ettiğini gördüm. Bu da çok önemli. Ben şimdi bununla ilgili birkaç ülkeden örnek vermek istiyorum. Belki hani bizlere de bir katkı sağlar. Şimdi deprem ve benzeri afetlerde iletişimin tamamen çökmesini engellemek için fiziksel altyapısını güçlendiren ülkelerimiz var. Baz istasyonları ve merkezi haberleşme merkezleri sismik yönetmeliklere uygun olarak inşa ediyor. Bakın sismik yönetmelik son derece önemli. Yedeklerle donatım söz konusu oluyor. Yani kırılgan ve kapasite aşımı sağlayan tek bir kablo hattı yerine birden farklı farklı güzergahta fiber hatlar çekiyorlar. Bu sefer ne oluyor? Tekerlekli baz istasyonları devreye girmiş oluyor. Yedekleniyor ya da hava araçları, insansız drone araçlar aracılığıyla ilgili bölgeye monte edilen geçici iletişim sistemleri söz konusu. Mesela Amerika'dan örnek vereyim. Yani sevdiğimden dolayı demiyorum. Sadece böyle bir şebeke kurmuş.
Hı hı.
FirstNet isimli bir şebeke kurmuş. Bu şebeke sadece ambulansa ve itfaiye gibi acil müdahale ekiplerini arayıp ulaşabildiğiniz bir hat oluşturmuş. Ne kadar önemli, bakın ne kadar kıymetli. Ya da Japonya'da ne yapmış? SMS ya da kısa mesaj veri üzerinden toplu uyarı sistemi kurulmuş. Yani vatandaşlar burada normal ses trafiğinden bağımsız olarak acil bildirim ve koordinasyon mesajı alabiliyorlar. Tabii bu dönemde uydudan iletişim de son derece önemli bir hal almaya başladı. Şimdi ne oluyor? Starlink mesela uyduları var. Burada da ne oluyor? Amatör telsizler gibi alternatif kanallar sahaya sokuluyor ve bu sayede efendim iletişimin kopmasına engel olunmuş oluyor. Şimdi siz dediniz ya hücresel veri üzerinden iletişime girebildi insanlar ama sesli arama yapamadılar. İnternet üzerinden anlık mesajlaşma uygulamalarına ulaştılar.
Evet.
Onu da hemen hızlıca söyleyeyim çok vaktinizi almadan.
O zaman buyurun, tamam.
Evet, cep telefonlarıyla arama yapılmazken WhatsApp'tan ulaşım sağlandı. Ben dayımı WhatsApp üzerinden arayabildim, öyle söyleyeyim. Bunun sebebi şu: telefon aramaları sesli iletişim için ayrı bir sistem, yani şebeke hattını kullanır. İnternet ise mobil ya da Wi-Fi üzerinden işlem yapar. Deprem anında herkes aynı anda arama yapınca operatörlerin ayırmış olduğu ses hatları kilitlenir. Ama internet altyapısı internet veri paketi üzerinden işlem gerçekleştirdiği için yavaşlama da söz konusu olsa veri paketlerinde kopma meydana gelmez. Dolayısıyla İnternet bu dönemde çok ciddi bir alternatif olur. Hatta AFAD'ın da bir açıklaması var. Sesli arama yerine SMS ya da internet üzerinden iletişimi tercih edin dedi Cansu Hanım. Neden? Çünkü bu uygulamalar veri paketleriyle çalışıyor. Aynı anda yüz binlerce kişinin bağlandığı sistemlerden daha çok esnektirler. Ayrıca mesajlar sesli aramalara göre daha az veri kullandığı için de yoğunluk anlarında bile iletim söz konusu olur.
Peki.
Yani internet tabanlı iletişim özellikle kriz anlarında klasik telefon hatlarına göre daha dayanıklı olabilir. Ama öz cümle şunu söyleyelim, sizin de ifade ettiğiniz gibi bunlar kesinlikle bir bahane değil, mutlak surette GSM operatörlerinin acil afet planlarını devreye sokup az önce de söylediğim gibi drone baz istasyonları ya da mobil taşınabilir baz istasyonlarını devreye sokarak özellikle bu tarz kriz anlarında ya da depremin vurduğu bölgelerde mutlaka hızlı bir şekilde bu faaliyete geçirmeleri gerekmektedir. Bunu da özellikle söylemek istedim.
Aynen, bunlar vatandaş olarak benim sorunum değil yani. Ben bu hizmete karşılığını zaten para olarak veriyorum.
Evet.
Benim vatandaş olarak zaten 1 milyon tane sorunum var. Bir de GSM operatörlerinin ne yapacağını öğreterek kendime dert edinemeyeceğim. Teşekkür ederim. Pekala. Ali Murat Bey, son sözleri alayım sizden de.
Evet efendim, ben şimdi sosyal medyada şöyle bir dezenformasyon var. Ben özellikle dünden beri takip ediyorum. Belli mobil uygulamaların depremi önceden tahmin ettiğine dair özellikle belli hesaplar bunları gerçekleştirmiş. Ben bu konuda da bir uyarı yapmak istiyorum kıymetli izleyicilerimize.
Tabii. Uygulama reklamı yapılmış, fırsat bu fırsat diye.
Evet efendim, fırsat bu fırsat. Hem uygulamayı indirmek için 100 lira veriyorsunuz. Bir de bildirim açmak için de 10 lira veriyorsunuz bildirimler gelince. Çünkü bir de diyor ki insanlar paylaşım yapmışlar. Bakın hissetti vesaire şey yaptı. Şimdi bugün Google'ın mesela Android deprem uyarı sistemi var. Bu nasıl çalışıyor? Cep telefonunuzdaki ivme ölçer sensörlerini mini bir sismometre gibi kullanıyor bu. Sarsıntıyı algılayan ilk dalgalar, yani bizim hani P dalgalarını hissettiğinde cihazın konumuyla birlikte merkeze bir veri paketi gönderiyor Cansu Hanım. Sonra sunucular dünya genelindeki işte bu binlerce telefonun ve bölgesel sismik istasyonların verilerini bir araya topluyor, işliyor. Daha sonra Büyük bir depremi tespit ediyor ve ardına hala sallanacak bölgelere de öncesinden uyarı bildirimi gönderiyor. Yani önceden tahmin gibi bir durum söz konusu değil. Planlanan bir depremi haber verme söz konusu değil. Ancak yıkıcı dalgalar ki hocam da az önce söyledi, S dalgaları gelmeden önce ilk hafif sarsıntıyı fark ediyor. O kısa süreyi hani çök tutun kapan yapmanız için değerlendiriyor. Yani öyle bir dakika önce haber verdi, 2 dakika önce haber verdi. Yani
Asansöre bin git, arabanın kontağını öyle bir süre yok yani, evet.
ha, evet. Yani evet, yani
İşte ne yapsınlar vatandaşın korkularından nasıl ranta döneriz diye orada da.
evet. Bunu da söyleyelim. Sahte ses kayıtlarına da itibar etmesinler. Bugün gece çok büyük bir deprem olacak. O yüzden okulları kapattılar, üniversiteleri tatil ettiler. Aman arkadaşlar, devlet bunu saklıyor, gizliyor. Kesinlikle bunu yapın. Bunlar da çok fazla gerçekleştirmeye başlandı. O yüzden afet iletişimi son derece önemli. Çünkü bizim depremden önce bence dezenformasyonu, bilgi kirliliğini yaymamız lazım ve bu işi yapacak herkesin, topluma bilgi verecek herkesin de korkuyu pompalamadan önce insanları sağduyuya çağırıp ondan sonra doğru bir afet iletişimiyle yaklaşması son derece önemli olacaktır. Çünkü zaten yıllardır dilimizde tüy bitti, İstanbul için bir şey yapılmadığını sürekli söylüyor. Cansu Hanım, bunu söylemek durumundayız. Bu yanlış değil yani.
Peki.
Hani ben bu 6 Şubat depremlerinden sonra bizzat kendim evimi bildirdim ya. Dedim ki lütfen gelin evimi inceleyin dedim. Fotoğraflarını gönderdim. Hala belediyeden 2 yıl geçti, 2,5 yıl geçti. Gelecekler de bakacaklar yani. Hani hakikaten yani korkuyoruz. Canlı tabutlarda mı yaşıyoruz diyoruz efendim. O yüzden bunu da söylemiş olalım Cansu Hanım. Lütfen bu konularda da eğer daha fazla personel istihdam edilecekse evet bu alanlarda bence de istihdam edilmeli.
Peki.
Ülkemizin gerçeği depremdir. O zaman ne yapmamız lazım? Konserler yerine, etkinlikler yerine bence bu konuyu gündeme getirmemiz faydalı olacaktır. 16 milyon İstanbullu için diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Adli Bilişim Uzmanı Profesör Doktor Ali Murat Kırık ve efendim hocalarımın title'larına çok önem verdiğim için İstanbul Aydın Üniversitesi AFAM Koordinatörü Serhat Yılmaz ve Kocaeli Üniversitesi öğretim üyesi sismolog Profesör Doktor Şerif Barış bizlerle birlikteydi.